Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün kuşlarımızda veya hayvanlarımızda olan değişikliklerden bahsedeceğim. Şurada iki tane tavşan aldım. Gördüğünüz gibi yani şurası şu an açık ama şunu şimdi açacağım için öyle yaptım. Yani öyle bıraktım yani. Şunu çıkartalım. Bak çıktı hatta arkadaşlar tavşanımızın birisi. Direkt içeri kaçacak. Öteki tavşanımız da burada. Kafesleri böyle. İşte suları şurada. Akşamları kapatıyorum. Sadece gündüzleri böyle açık kalıyorlar. İçeri otları falan koydum böyle. Direkt arkadaşlar daha bir gün önce koyduk daha yani pardon 2 gün önce koyduk daha. Eski kafesleri burasıydı. Burasını daha düzenlemedim. Yani birazdan işte buraları düzenleyeceğiz. Bu virüs nedeniyle arkadaşlar pek dışarılara çıkmadığımız için hayvanlarımız işte yani şey yaptı. Şu tavşanlarımızın bokları falan burada. Ortalama bir aydan beri falan buradalar zaten tavşanlarımız. Bunlar da buraya hemen geldiler. İşte şu yem kaplarıydı fakat eskiden güvercinlerin banyo yaptırdığım yerde. Bunu güzelce temizleyeceğim. Güvercinlere gene bir banyo vereceğim. Bu aradaki kapı hep açık kalacak. Güvercinler iki kafese duracaklar. Sonra misal şu dumanlılarımızın yavruları vardı arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Onların yavruların bir tanesi kaldı, bir tanesi öldü. O da bu arkadaşlar. Durun. Bu böyle güllü bir yavru oldu. Sonra işte şu uçan kuşumuzun arkadaşlar yavrusu var. O da bu. Normal yavruları buraydı. Şimdi buraya çıkmış yavru. Şu demkeşlerimizin yumurtaları vardı arkadaşlar. Bunları sattığım için yumurtalarını şurada başka bir çift yumurta yatıyordu. Onların yumurtaları değiştirdim. Sonra yumurtalara baktılar. Tam çıkmasına bir iki gün kala falan yumurtalardan kalktılar. Yani yapacak bir şey kalmadı. Sonra bunların altında iki tane yumurtalarımız var. İki tane yavrumuz var pardon. 2-3 günlükler arkadaşlar. Sonra bunların altında işte demkeşti bu miski. Bunların altında da bıldırcın yumurtası sürmüştüm. Bıldırcın yumurtalarına bakıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra dumanlarımız bir daha yumurtladı. Dur, dur oğlum. Aferin oğluma. Hayır dur. Yumurtalarını gösterelim bak. Yarın yavru yumurta bu şekilde arkadaşlar şu anda. Aradaki kapı açık kalacak. Güvercinler bu iki kafeste duracaklar. Şu altlarındaki samanları, pislikleri falan toplayacağım. Hepsini atacağız. İşte yani son kuşları falan saldık arkadaşlar. Tavşan kafesimiz falan işte bu şekilde. Sonra bir köpeğimiz var. Köpeğimizi gösterelim. Böyle bir köpeğimiz var. Kızım. Böyle güzel bir köpeğimiz var arkadaşlar. Şu an hamile. Ortalama 3 aydır falan biz bakıyoruz buna. Böyle güzel bir köpeğimiz var. Dişi hamile. Yavrularını falan yavrular olduktan sonra annesinden kesildikten sonra sahiplendireceğiz arkadaşlar yavruları. Çanakkale Çan'dayım. Sahiplenmek isteyenler ücretsiz bir şekilde mama karşılığında sadece sahiplendireceğiz yavrularımızı arkadaşlar.
Kuşlarımız falan bu şekilde yani, son durumu çekeyim diye şey yaptım. Tavşanımız çıktı bakın. Yeşilliği çok seviyorlar arkadaşlar. Ben bu tavşanı çok küçükken böyle elimin avucuma sığarken almıştım. Böyle büyüttük yani şu anda. Güvercinler biraz korkuyor onlardan ama olsun, bak biraz önce tavşan buraya girmişti. Yavruluğun yerine şey yapmış, onun yerine koyalım. Bu şekilde arkadaşlar kuşlarda ve hayvanlarda son durumumuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, bay bay.